Emeklilerimizle başlayacağız. Sefalet ücretine mahkum edilen emeklilerimizle başlayacağız. on iki bin beş yüz lira maaş hak görülüyor onlara. Yani insanca yaşayamıyorlar bu ülkede. Sefalet ücretiyle yaşıyorlar ve Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün mecliste komisyonda milletvekillerine seslendi. Beslenemeyen emekliler hastaneye düştü dedi.
Sağlıklı ve dengeli beslenebiliyor musunuz?
Hangi parayla besleneceğim? Peynir kaç para? Kıyma, et ne kadar?
Yok, beslenemiyoruz. Çünkü maaş yetmiyor. Kiraya mı vereceksin on dört lirayı? Yoksa yiyeceksin mi? Elektrik suya mı vereceksin?
Bugün hastanelere gidin gezin. Aklınızın alamayacağı kadar hasta sayısıyla dolu. Niye? Sağlıklı beslenemiyor.
Hastaneler sağlıklı beslenemeyen emeklilerle dolu dedi Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün. Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda vekillere emeklinin halini anlattı. Kök maaşı düşük olanlar Temmuz'da da zam göremedi. on bin liralık maaşları on iki bin beş yüz lira olsun diye Ağustos ayını bekliyorlar. Ürünlerin fiyatı ise zamlı. Cumhurbaşkanlığının desteğiyle S G K'nın hazırladığı Emekliler Yılı internet sitesine göre emeklinin günde üç öğün beslenmesi, et ve sütü sofrasından eksik etmemesi gerekiyor.
Manda yoğurdu yiyorum, bal kaymak yiyorum, manda kaymağı yiyorum. Hiçbirine de para vermiyorum. Rüyada.
Gerçekte ne, ne yapıyorsunuz?
Kasabın önünden geçerken şöyle bir ağzımı siliyorum, geçiyorum.
Et ne kadar süre sıklıkla yiyorsunuz?
Kurbandan kurbana. Kırmızı etin kilosu dört yüz ile sekiz yüz lira arasında. Emekli Orhan Akyel sofrasına et koyabilmek için pazarda çorap satıyor, çalışmaya devam ediyor. Ek gelir elde ederek geçim stresini azaltmaya çalışıyor. S G K'nın emeklilere stres atmak için tavsiyesi ise yoga ve meditasyon.
Şaka yapıyorlar onlar ya. <laughs> Dalga geçiyorlar bize, dalga.
Stresle başa çıkmak için ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun önerisi yoga yapın, spor yapın.
Ya yoga yapmayı bilmiyorum ki ben, nasıl yapacağım yogayı ya? Kursa mı gideceğim yani? Bir kurs kaç para biliyor musunuz?
Yoga mı? Ne yogasıymış kızım o? Ne yogası?
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun önerisi.
Yok be kızım, Allah bildiği gibi yaratsın onları ya.
Emekliye günlük tüketmesi önerilen beş porsiyon yani dört yüz gram meyve işte bu kadar yapıyor. İçinde üç tane incir, bir tane erik, biraz üzüm ve biraz kiraz, iki tane de kayısı var. Emekli hepsini alabilmek için otuz lira ödemek zorunda. Haftalık iki yüz on, aylıksa sadece bunu yemesi dokuz yüz lira tutuyor.
Ne? Kızım ben o beş porsiyonu ancak haftada on günde bir tüketiyorum. Bak yüz seksen lira bir parça peynir. Domates parası kalmadı iki yüz liradan. Nasıl geçineceksin? Bize verecekler ki beslenelim. Yoksa öbür türlü kuru ekmeğe talip. Hangisinden alıp da yemek yapacaksın? doksan lira barbunya, yüz elli lira bamya.
Emekli gelip sadece bakıyor. Nasıl alsın bir kilo kayısı otuz beş milyon lira, bir kilo vişne yetmiş lira, bir kilo incir yetmiş lira, bir kilo kiraz seksen lira. Emekli nasıl yesin?
Emeklilere günde en az iki buçuk litre su içmeleri, dört altı porsiyon tahıl ürünleri tüketmeleri öneriliyor. Aylık sadece su masrafı beş yüz liradan fazla. S G K'nın tavsiyeleri kirasını ödeyemeyen, gıda masrafını bile karşılayamayan emeklinin gerçeklerinden çok uzak.
Yüzde altmış beş kiraya zam isteyecek benden.
Nasıl vereceğim? Ben ne kadar aldım? Yüzde yirmi dört aldım. Sadece kira değil, elektrik, su. üç yüz kırk sekiz lira su faturam gelmiş. Çocuklarım yardımcı oluyor sağ olsunlar.